Selamünaleyküm abilerim, merhaba kardeşlerim. Hızlıdan bir video çekelim. Hızlıdan bir video çekelim. Uyguna ucuza kuş atalım. 12 tane kuş 500 lira arkadaşlar. 12 tane kuş sadece 500 lira. İnşallah kadroyu beğenirsiniz. Teker teker şimdi kanat vereceğim. Bakın şurada ibikli ön perçem ayna kuyruk bir mavimiz var. Kuş güzeli 1. Şurada bir tane dumanlımız var 2. Şurada bir tane susamlımız var 3. Güçlü bir kuş. Atağa geçti. Şuradan bir tane. Şurada bir dumanlımız daha var. Kalkmadı. Şurada bir dumanlımız daha var. Oyunlu arkadaşlar. Oyunlu kuş. Boş kuş değil. Şurada bir ayna kuyruk arabamız var. Erkek. Şurada bir ballımız var. Şurada çok güzel bir tane mavi dişimiz var bakın. Şurada dubla, şurada olmadı. Şurada duble ayna kuyruk bir tane ala sabunimiz var. Bakın. Yoğun tüyde. Şurada bir sarı kırmızı var. Şurada bir sarı kırmızı var. Rahat bir kuş. Hey maşallah, hey maşallah. Orada bir mavimiz var. Abiler 12 tane kuş sadece 500 lira. 12 tane kuş sadece 500 lira. Alın, uçurun, kaçırın, değerlendirin. Hediyelik, eşinize dostunuza da hediye edebilirsiniz. Güzel kuşlar. Ya benim anlamadığım bir konu var. La kardeşim daha düne kadar Arap ayna kuyruk, Arap ayna kuyruk diye ölüyordunuz. Şu kuş satılmadı gitti ya. Yani en sonunda ben alacağım, ben uçuracağım ha. Vallahi kötü kuş değil ya. Daha düne kadar birbirinizi öldürüyordunuz Arap ayna kuyruk, Arap ayna kuyruk diye. Hayret ya, ben de bu piyasadan bir şey anlamadım ya. Kur'an çarpsın hiçbir şey anlamadım bu piyasadan. Kuşlar çok yoğun tüyde abiler bakın. Çok yoğun tüyde. Tüylerini atamıyorlar, bel tüylerini atamıyorlar. Bel tüylerini atamayınca da rahatsızlanıyorlar, ateş yapıyor, rahatsızlanıyor, büzüşüyorlar.
Kuşlara her an her şey olabiliyor. Dolayısıyla çok sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Bu sene maşallah ne tüyü bitti, ne tozu bitti. Bu sene hem bakıcılarını, seyislerini yordu, hem kuşlar kendilerini yordu. Rahatsızlandılar, öldüler. Bakın dumanlı da çok güzel ha, atlamayın. Dumanlı da çok güzel. Bu hangisiydi? Ha, bu dişi dumanlı. Oyunlu. Oyunlu dişi dumanlı bu. Doğru. Şimdi hatırladım. Çok rahatlıkla damızlığa ayırabilirsiniz bu kuşu. Çok rahatlıkla damızlığa ayırabilirsiniz. Şimdi hatırladım kuşu. Dediğim gibi alın, uçurun, kaçırın. Güzel kuşlar, hoş kuşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bakın arka ön perçem maviye bakın, ayna kuyruk güzelliğe bakın. Bir de şu arkadaşlar, şu anda abiler saat 5'e 6'ya yaklaşıyor. Kuşların bakın ballının kursağına bakın, ayı gibi yemiş. Kıtlıktan çıkmış gibi yemiş. Kursaklarının hepsi dolu, elma gibi kursakları. Mesela o dumanlı dişinin karnı aç olsaydı, şu anda kursağı tok olmasaydı taklasını gösterirdi ama göstermedi. Yani kursakları dolu bir sunum yaptım. İçeride hareketli olanların hareketini göremedik maalesef. Lütfen videoları beğenin. Birol Karalı kalitesiyle, Birol Karalı güvencesiyle Türkiye'nin her iline, ilçesine gönderilir. Tabii yol parası size ait, bana ait değil. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.